Evet arkadaşlar, diğer videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Buraya sipariş sayısını getirdik. Şimdi buraları da yapalım. Neyimiz vardı bizim? Tekrardan Particle View'imize gidiyorum. Buraya da arkadaşlar hemen bakalım neyimiz varmış modelden. Nokta yapalım. Müşteri sayımız varmış. Sipariş bekleyen. Buraya müşteri sayımızı da buraya getirelim. Şurasına da müşteri sayısı diyorum. Müşteri sayısı dedim. Daha sonra neyimiz var bizim? Hemen bakıyorum. Et diyelim, model diyelim. Müşteri sayısı. Ürün sayısını getirelim buraya da. Buraya da ürün sayısı adını verdik. Daha sonra bir tane daha vardı sanki bizim. Evet, burada. Şöyle bir bakayım. on sekiz, evet, tamam, orası. Burasına da bekleyen siparişleri getireyim. Model diyorum. Sipariş bekleyen dedim. Şuraya da yeni siparişiniz var. Yeni siparişler. Yeni siparişler dedim. Sayfamızı bir yenileyelim, bir bakalım. Bilgilerimiz doğru bir şekilde geliyor mu? Tamam, müşteri sayısı bakın geldi. Evet, ürün sayısı üç olarak geldi. Şöyle bir şuraya açayım. Şunu kaldıralım şuradan. Şu durumu. Şöyle yapalım. Şunu da indireyim. Bu hangisindeydi? Bakayım. Ürün sayısındaymış. Ürün sayısında şurada şöyle yapalım. Şöyle bir sağ tıklayıp incele yapayım. Şu durum value max diyor. Bunu kaldırırsak komple kalk kalkar mı? Şunu da kaldırayım. Şu class'ı kaldıracağız komple. Tamam, şunu da kaldırıyorum. Stili de kaldıralım. Burayı komple kaldırdık. Tamam, bir de şuradan şu class'ı kaldırdığımız zaman evet, tamam. Bunu da güncelleyelim. Şurasıymış. Hemen div'e geliyorum. Ha, şu div'i komple kaldırdığımız zaman sorun çözülecektir. Sayfayı yenileyim.
Daha güzel oldu. Ee, şimdi şey yapalım biraz da arkadaşlar. Ee, şuralarımıza şu şekilleri daha e, uygun şeyler vermeye çalışalım. Mesela şurada hep anahtar işareti var. Bunlara daha güzel şekiller vermeye çalışalım. Onun için şöyle yapıyoruz. Şöyle bir e, site var arkadaşlar. Font Awesome diye. Burada ikonlara geliyorum. İkonlarımızı değiştirelim. Mesela bizim ikonlarımız kategori. Kategori ikonlarımıza göre bakalım. Şuradan arattırma yapalım. Kategoriler için list yapabiliriz. Yani şöyle şu şekilde bir şey yapabiliriz. Mesela şu uygun. Şunu alalım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar geliyoruz. Bunun klasına bak. Fa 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 listmiş. Bunu kopyaladım. Daha sonra projemizi açıyorum. Neredeydi bizim? Sol sabit menü, menüydü. Shelton içerisinde. Şurada. Hemen kategorilere gelelim. En üstten başlayarak devam edelim. Neresi? Kategoriler klası şurası olması lazım. Bakayım. Baş kategoriler şurası arkadaşlar. Burayı değiştiriyorum. Şöyle yapalım. Fa fa list. Burada da olabilir bu. Yani burada da varmış. List yaptık. Daha sonra neyimiz vardı bizim? Ona bakalım. Sırasıyla yapalım. Varyantlar. Varyant için nasıl bir şey yapabiliriz? Ee, öyle özellik tarzında. Ne yazabiliriz buraya? Yani buraya da varyantlarla ilgili hiçbir şey olduğunu zannetmiyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yani şöyle seçenek gibi, sayfa liste gibi şöyle bir şey yapalım. Projemizi açalım tekrardan. Neredeydik? Varyantlarda. Şuraya şu şekilde burayı komple kopyalıyor galiba. Şöyle yapalım. Sadece şey istiyoruz. Sen bize komple veriyorsun. Tamam, burayı şu şekilde kopyaladım. Burayı da bununla değiştirelim. Bu olsun burada da. Daha sonra neyimiz varmış bir bakalım. Ürünlerimiz varmış. Ürünlerimiz için ne yapabiliriz? Şöyle kapattım. Ürünlerimiz için şu şekilde bir şey arayabiliriz ürünlerimiz için. Şöyle stok isminde ürünleri temsil edecek bir şey. Bunun İngilizcesi neydi? Inventory olması lazım.
Evet, şöyle bir şey yapabiliriz buraya da. Bir sepet ürünleri olduğuna dair bir sepet gibi bir şey yapabiliriz. Tekrardan uygulamamızı açıyorum. Ürün eklemede şuraya şuraya şöyle komple aslında seçip yapıştırsam oluyor. Tamam. Bunu da bu şekilde yapalım. Daha sonra tekrar açayım. Neyimiz varmış? Müşterilerimiz varmış. Bu tamam, bu gayet kolay. Bunun için user yaparız. User diyelim. User pek bir şey çıkmadı. Bir de person diyeyim bakayım. Person kişi demek. Hmm. User daha iyi, kullanıcı. Şöyle güzel bir şey bakıyorum ama. Tamam, şunu alalım. Şunu alalım. Bunu aldım buradan da. Geliyorum bunu. Uygulamamızı açıyorum. Müşteriler vardı burada. Burayı seçiyorum. Yapıştırdım. Daha sonra neyimiz varmış? Hemen bakıyorum. Stok varmış. Hmm, stok. Stok için ne yapabiliriz? Stok. Yani stok inver inventory stock demek zaten ama bunun içinde farklı bir şey. Şöyle bakayım bir neler varmış. Şunu alabiliriz. Yani çok fark etmiyor ama yani en azından e, görsel olarak biraz daha güzel dursun, oralar değişik olsun. Site ayarları. Ayarlar için bakalım. Ayarlar. Şunu sileyim. Settings yazalım buraya. Ne çıktı bakalım. Aynen güzel. Yani şu olabilir. Şunu alalım. Ayarlar için. Aldım. Ayarlar kısmına da bunu yapıştırdım. Ne varmış? İçerik sayfaları. İçerik için ne kullanabiliriz? Hemen ona bakalım. Şunu sileyim. Hmm, İngilizce'de sayfa page demekti galiba. Bakayım. Evet, page. Buradan da e, file varmış burada. Şöyle bir şey alabiliriz. Aynen içerik sayfasıyla alakalı. Bunu kopyaladım. İndirdim. Şuraya geliyorum. Bunu da buraya yapıştırdım. Başka ne varmış? Sipariş ayarları. Tamam, sipariş ayarları şeyle ayarlarla aynı olsun. Ama zaten görüntü olarak ayar şeyinde tamam, sipariş ayarları aynı kalsın. Daha sonra ne varmış? Sipariş. Siparişler için yine bir sepet kullanabiliriz. Yani şöyle Basket'tı galiba sepet. Yani şöyle bir sepet kullanabiliriz. Yani bunları siz daha güzel yapabilirsiniz. Daha güzel ikonlar bulabilirsiniz. Yani en azından bir görsellik olarak e, vermek için böyle bir şey yapıyorum. Şurada durumumuz vardı. Durumumuzdaki şeyleri yaparım. Sipariş için sipariş sayısı. Şu sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım şuraya nasıl olmuş. Yani biraz daha güzel oldu. En azından. Şu ürünler için, şuradaki ürünler için şunu kullanalım. Ürünleri. Neredeydi bizim ürünlerimizdeki ikonumuz? Müşteri, ürünler. Şu ikonu alıyorum. Durum sayfasına geliyorum. Şimdi burada ürünlerimiz vardı. Evet, burada. Class'ına nerede vermişler bunu? Hemen bakalım. Ürün class. Büyük ihtimal şu. Şöyle garanti olsun. Şöyle yapalım. Ürün sayısı, sağa tıklıyorum. F F diye vermişler. Tamam. İ tagının içerisinde. İ tagımız neredeymiş bizim? Hı, şurada. Bunu yapıştırdım ürünlerimize. Başka neyimiz var burada? Müşterilerimiz var. Tamam, müşterilerimize de user daha güzel bir şey bulabiliriz hatta. Şöyle user yazayım buraya. Şu olsun. Bunun içinde. Müşteriler içinde. Şunu da kapatayım. Müşteriler de şurada olması lazım. Evet. Müşteri sayısını yaptık. Sipariş var bir de. Bekleyen sipariş. Sipariş sayısı içinde şunu yapalım. Siparişlerdekinin aynısını alalım. Bakayım ne, neredeydi? Stoktaki değil de ha, ürünlerdekinin aynısını alayım. Ürünlerdekinin ama aynısını, zaten aynısını aldık. Ürün sayısını atadık. Siparişlere ne yapabiliriz? Ha, şunu alalım siparişlere aynen. Sepet kısmını alalım. En alttaydı galiba. Siparişler tamam. Bunu da aldım buraya. Siparişlerimizin. Evet, burada. Son olarak ne kaldı? Bekleyen. Bunun için yeni bir şey bulalım. Bekleyen siparişler için. New diyeyim, yeni diyeyim. Ne verecek bize? Yeni. Hmm. Yeni, yeni, yeni.
Böyle artı işareti çıkarttı sadece ikonlardan. Yani şunlardan birini alabiliriz. Şu artılardan birini. Şunu alayım. Aynen bunu alayım. Yani bu dediğim gibi biraz görsellik olarak güzel gözüksün diye. Siz daha güzel ikonlar bulup yapabilirsiniz. Sayfamıza gelelim. Bir bakalım nasıl olmuş. Evet, daha güzel. Mesela şey yapalım arkadaşlar. Şuradan sipariş görüntüleyi açalım. Mesela orada sipariş, yeni bir sipariş onay bekliyor diyordu. Burada bunu onaylandı yapalım. Onaylandı dedik. Daha sonra tekrar bir giriş yapalım. Orada gözükmemesi lazım o. Hala gözüküyor. Peki şöyle yapalım. Veri tabanımıza gidelim. Execute ediyorum. Hala sipariş I D bir. Hemen bir kontrollerini yapayım bunun. Şu şekilde. Hemen siparişe gidiyorum. Sipariş detaya gittim. Şöyle sağ tıklayayım. Şöyle geliyorum. Acaba burada mı bir sıkıntı var? Bunu bir şöyle yapalım. Sipariş I D. Şuradaki I D acaba farklıysa ondan da yapıyor olabilir. Bunu kontrol edelim. Tekrar sayfayı yenileyelim. Hemen sipariş kontrol diyorum. Burayı değiştiriyor ama. Şu şekilde kaydet dedim. Onaylandı dedi. Hemen bakayım. Evet, şimdi değiştirdi. Şimdi değiştirdi ama şurada dashboard sayfasında da gözükmemesi lazım. Gözüküyorsa durum kontrolümüzde bir sıkıntı var. Evet, gözüküyor. Hemen ona bir bakalım. Niye gözüküyormuş? Durum kontrolüne geliyorum. Sipariş durum. To list. Hmm. Şundan dolayı bir sipariş durumu listeledik. Siparişten şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şurayı komple siliyorum. Şöyle kapatayım. Siparişin içerisinde x öyle ki diyeceğiz buraya. X nokta sipariş durum I D eşit eşittir bire ise bunun count'unu getir bize. Biz direkt sipariş e, durumunun count'unu getiriyorduk. Ondan dolayı yapıyor bunu. Hemen açıyorum uygulamamızı tekrar. Şu anda düzelmiş olması lazım. Bir hata almamamız gerekiyor. Uygulamanın açılmasını bekliyorum. Giriş yaptım. Bakın gitti. Şöyle yapalım. Test edelim bunu hemen. Geliyorum. Sipariş detayı onaylandı diyor. Bunu hemen onay bekliyor yapıyorum. Bakın tekrar giriş yapacağım. Oraya yeni düşecek. Bakın düştü. Yeni siparişler diye. Olmuş bunun ismi de. Ee, buraya tekrardan onaylandı diyeyim. Şuraya home yazayım. Home dedim. Bakın gitti. Bu şekilde de bildirim işlemlerini yapıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.